Ön kapıda iki kişi.
Ön bahçe bir kişi. İçeri net değil, görünmüyor kimse.
Arka tarafta bir kişi. İçeri sızma tehlikeli. Direkt basalım.
O zaman başlıyoruz.
Kal orada kal polis! Polis! Atın silahları!
At silahını polis! At silahını!
Nereden çıktı lan bunlar?
Ne yapacağız abi? Arkadan da saldırıyorlar.
Şimdi aldığın paranın hakkını vereceksin. Git arka tarafı tut. Hadi.
Usta Mirsat içeride.
Siz öne destek atın. İçerisi bende.
Abi tek gitme.
Dediğimi yapın Zeki.
Zeki, Mesut nerede?
Arkayı temizledik, içeri girdi abi.
Ya niye tek başına bırakıyorsunuz oğlum?
Dinlemiyor ki.
Hemen içeri girmemiz lazım.
Mirsat, at silahını teslim ol. Çizdiler üstünü işte. Bırak silahını.
Ben öyle sırtım yere gelmeden kolay kolay teslim olmam.
Ulan şurada kafana sıksam arkandan kimse ağlamaz lan. Sen de onun gibisin. Bir farkın yok.
Cevher'i düşün. Bebeği düşün. Bizi patlatmak işine yarar mı yaramaz mı? Düşün lan bir kere.
Ben bu kadar yıl sonra hesapsız kitapsız karşına çıkar mıyım senin?
Kalk lan kalk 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 kalk. Kalk. Kalk yürü.
İndirin şu balkondakini artık hadi.
El bombası!
Defol git tamam mı kimse görmeden.
Sonunda kafan çalıştı ha.
Bir saniyede vazgeçerim. Kaybol. Hadi yürü. Kaybol. Herif kaçtı.
Usta nereye kaçtı?
Ormana girdi kayboldu.
Ne çabuk lan. Mesut'a arkasından gelip saldırmış, sonra da tüymüş gitmiş.
Evde de arama yaptık ama birkaç silahtan başka bir şey çıkmadı.
Kıstırmıştık aslında ama son anda kaçtı.
Yeğenimizi bırakmasak Mirsat'ı almıştık.
Sahi siz niye yer değiştirdiniz?
Mesut komiserim söyledi.
Mesut böyle taktik hatalar yapmazdı ama neyse, olan oldu çocuklar. Önümüze bakalım. Evet.
Ne var?
Mesut. Mirsat sayende kurtarmış paşayı. Karşımda pis pis sırıtıyor devrem. Aslansın be. Biliyordum ama beni yarı yolda bırakmayacağını.
Çok gevşemesin. Bir dahakine kurtaramaz kendini.
Eh. Aynısını söyledim biliyor musun? Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar. Dikkat et dedim.
Tamam tamam kapatıyorum ben.
Ya dur dur. Ne oldu kasetler? Bulamadın mı daha?
Uğraşıyorum.
Sen yaşlandın mı devrem ya? Sen eskiden daha hızlıydın.
Cevher uzatma tamam.
Lan bul şunları da bir an evvel evladına kavuş istiyorum. He? Oğlum ben yufka yürekli adamım biliyorsun.
Senin var ya senin.
Şş, bana bak. Evlat demişken Tunç ne yapıyor ya? Vallahi koca adam olmuştur kerata şimdi ya.
Bak sakın, sakın bir daha sakın yanına bile yaklaşma Tunç'un. Seni her gün diriltir, her gün bir daha öldürürüm, tamam mı Cevher? Duydun mu lan beni? Sakın!
Sakin tamam. Ölüm kalım geçtik oraları biz. Hal hatırda mı sormayalım devrem? He? <laughs>
Ah, misafirimiz geliyor. Yoldaymış.
Gelsin bakalım. Ne diyecekse gelip.
Harun'un adresi burası başkomiserim.
Burada yaşayan bir adamın Halis'le nasıl bağı olabilir?
Antikacıya geldiğinde kasetlerden kurtulmak istemiş.
Tabii nasıl bir şey bulaştığını anlayınca korktu.
Korkuyorsa çatışma çıkarmaz herhalde.
Daha konuşacak mıyız usta ya? Çene yaparak mı yakalayacağız herifi?
Tamam tamam lan hadi yürüyün. Gençler siz arkayı tutun. Harun! Çık dışarı polis!
Etrafın sarılı!
İçeride olduğunu biliyoruz. Uğraştırma bizi.
Çık dışarı Harun!
Ulan Halis yaktın beni.
Kal orada kal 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 polis! Usta nereye usta?
Olduğun yerde kal.
Tamam ateş etmeyin, teslim oluyorum.
Gel lan buraya gel. Gel buraya, seninle biraz işimiz var. Yürü.
Usta. Bir baksana.
Merkeze götürüyorum.
Ya ne bu acele? Bekle bir arama yapalım.
Siz yapın. Ben de bu.
Abi bir ilk ifadeyi alsaydık ya. Şu kasetleri sorsaydık.
Ben sorarım, merak etme.
Usta ne oluyor? Ne bu böyle ya, yangından mal kaçırır gibi?
Ya ne yangını, ne diyorsun çoban ya? İlk kez mi adam alıp götürüyoruz ya? Allah Allah. Sen bu yolu tanıyorsun değil mi Harun?
Evet.
Sonunda çatallı bir ayrım var. Nereye çıkıyor?
Uçurum.
Hmm, akıllı adamsın, anlıyorsun. Şimdi söyle, kasetler nerede?
Oğlum, evinde saklayacak kadar salak değilsin. Söyle, kasetler nerede?
Kasa, banka kasasında.
Önce beni oraya götürüyorsun. Sonrasında bakacağız artık.
Tamam.
Rıza baba. Baba ne oluyor?
Beylerle görüştüm. Artık bundan sonrası istihbaratın işi Mesut. Harun onların korumasında olacak.
Baba en azından bir merkeze götürseydik. İfadesini alsaydık.
Biz alırız ifadesini Mesut komiserim. Sen takma kafana.
Kasetler de istihbarata emanet.
Baba o kadar uğraştık. Emeğimize yazık. Ne olur bir daha düşün.
Biz yapacağımızı yaptık evlat. Tamam.